Tarım Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir tarım fuarında, Konya Tarım Fuarı'nda beraberiz. Malum Konya Tarım Fuarı Türkiye çapında bayağı büyük bir fuar olduğundan dolayı traktörler, yeni çıkan modellerini vesaire, piyasaya yeni giren traktörler Konya Fuarı'nı bu traktörlerin tanıtma amacından çok büyük bir yeri var. Şimdi arkamda gördüğünüz üzere Zetor traktör. Daha önce ülkemizde vardı. Belli şeylerden dolayı Türkiye'de pek sıfırlar yoktu ama yine yeniden Zetor traktörlerin sıfırları Türkiye'mize gelmeye başladı. Şimdi Zetor Genel Müdürümüz Nihat Bey ile beraberiz. Evet Nihat abi, arkamızda Proxima yüz yirmi.
Tarım Günlüğü'ne öncelikle hoş geldin deriz.
Ne?
Bizleri ziyaret ettiği için kendilerine teşekkür ediyoruz.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Zetor Proxima. Zetor bin dokuz yüz kırk altıdan beri ilk kuruluşu uçak motoru üretiminde kurulmuştu.
Evet.
Savaş yıllarında çok uçak motoru imal etti. Daha sonra e, savaş bittikten sonra işi komünizm sisteminde çiftçilere ticari amaçlı olmayıp traktör üretimine geçti.
Evet. Evet.
Yani komünizm sisteminde çiftçiye birebir maaşını verip ama e, ekipmanlarını devlet tarafından verdiği için Zetor sağlam bir traktör icat edip üretip çiftçisine verdi.
Evet.
Bunu yıllardır da kullanıyorlar. Biz de bunu Türkiye'deki çiftçimize sunmak için Türkiye'ye getirdik.
Evet.
İnşallah bu bizim Konya Fuarı'nda ilk fuarımız. Traktörlerimizi sergiledik.
Evet.
İnsanlar ziyaret ediyor. Eski, çok çok ilgi.
Bayağı bir şey de var, ilgi var traktörlere zaten.
Eski e, Zetor kullanıcıları özellikle çok ziyaret ettiler.
Evet.
Çok da sevindiler. Yeniden Zetor'un Türkiye'ye gelmesinden çok da mutlu oldular.
Evet.
İnşallah biz de Türkiye'deki çiftçilerimize tarlalarını bundan sonra Zetor'la cızacaklar diyelim.
<laughs> İnşallah diyelim abi.
<laughs> Proxima e, yüz yirmi beygir. E, bu traktörümüzün fiyatı e, fuarda şu an üç bin yüz lira diyoruz ama ciddi alıcılarımıza ikramda bulunuyoruz.
Yani fuar kampanyalarımız mevcut traktörlerimizde.
Var, mevcut. E, Türkiye genelinde de bayilik vereceğiz. Ciddi olup e, bizlerle temasa geçen arkadaşlara Türkiye genelinde yedek parçasını gene biz kendimiz şey yapacağız.
Evet.
Bayilik verdiğimiz kişilerden de kendi bölgesinde e, çok iyi bir traktör ustası bize tavsiyede bulunacak. Bu traktör ustalarını da biz kendi Zetor bünyemizde iyi teknisyenlerimizle eğiteceğiz. E, tabii ileride kullanıcıdan dolayı olabilir, işte şeyinden olabilir, bakımından her türlü servis hizmetini vermesi için onları eğiteceğiz. Daha sonra Türkiye'deki çiftçilerimize hizmet edecek.
Yani bu Zetor traktörü alan adam diyecek ki ben bu traktörü aldım, yedek parça usta sorunu yaşamayacağım diyecek.
Kesinlikle zaten biz onun arkasında durmak için buradayız.
Evet.
Ee, çiftçimizi mağdur etmemek için elimizden geleni yapacağız.
Evet.
E, bu da e, çiftçimizin talep meselesi. Talep ettikleri zaman talep ve arz meselesi oldu mu biz de taleplerine karşılık vereceğiz inşallah.
Tabii ki. İnşallah diyelim abi.
Zetor'un şimdi e, Haziran ayı itibariyle yeni serisi çıkacak.
Evet.
altı bin serisi. E, bu Proxima serisi ve Fortera serisi isim olarak çıkacak. altı bin serisi olarak başlayacak.
Evet.
Yeni yıldan sonra da beş bin serisi çıkacak.
Bir düşük segmenti. Tabii altı bin serisiyle beş bin serisinin fiyatları değişecek. beş bin serisinde de yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış beygirlerde hizmet vereceğiz.
Evet.
altı bin serisinde de vereceğiz. iki yüz yirmi beygire kadar hizmet vereceğiz inşallah.
Peki en düşük kaç beygir traktör var Zetor'un abi şu an?
En, en düşük seksen beygir majör. Bu majörümüz aynı segmentte ismiyle birlikte duracak, devam edecek.
Hayır.
Ee, orta çiftçi sınıfına genelde seksen beygirlik majör traktörlerimiz hitap ediyor.
Evet.
Ee, seksen beygir oluşuna aldanmasınlar. Bunu Zetor kullanıcıları bilir. yüz on beygirlerle kafa tuttuklarını kendileri burada bize bizzat dile getirdiler. Yani eski kullanıcıları.
Evet. Ya eski kullanıcılar da bayağı bir iddialı zaten Zetor traktör konusunda.
Çok iddialılar. Bak gerçekten yani biz e, Zetor'un Türkiye distribütörüyüz ama onlar Zetor'u bizden daha iyi tanıyorlar.
Evet, orası öyle.
Evet, dededen toruna geçmiş bir şey.
Ya bu asıl mesele çiftçi kullanıcı da bitiyor. Traktör çiftçi tuttu muydu Zetor traktörü, gerisi bayi pek şey yapmıyor ama.
Doğru söylüyorsun. Zaten bu satılan yüz kırklıkta tarlada diğer traktörlerle isim zikretmeyin.
Evet.
Ee, aynı segmentte e, pulluklarını koştular, tarlalarını sürdüler, e, depolarını doldurdular. Bitirdikten sonra depolarına mazotları ilave ettiler. Ee, bizim Forterra yirmi litre fark attı.
Aynı.
Yani çiftçimizin cebine yirmi litre mazotu biz koyduk daha verdik.
bin lira cebinde kaldı.
Aynı zamanda daha fazla yer sürdü.
Evet, hem de daha fazla yer sürdü. Yani biz bunu videolarla da kanıtladık.
yirmi litre. <laughs>
Bizzat traktörlerin kendi sahipleri traktörlerin üzerindeydi. İnşallah Zetor e, Türkiye'ye çok iyi bir giriş yaptı ve çok iyi bir yerde değer bulacağını umut ediyoruz. E, çiftçimizle beraber sırt sırta çalışırsak inşallah belli bir başarıyı yakalayacağımızı düşünüyoruz.
İnşallah abi.
Biz teşekkür ediyoruz şimdiden.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Standımızı ziyaret ettiniz, bizleri de onurlandırdınız.
Eyvallah abi, sağ ol.
Size de YouTube hayatınızda başarılar dileriz.
Teşekkürler abi, sağ olasın.
Sağ olun.
Evet abi, şu anda bindiğimiz traktör kaç beygir?
Bu Zetor'un Forterra serisi yüz kırklık Forterra serisi olanı.
Evet abi. Evet abi.
Yani otuz ileri otuz geri şanzımana sahip Zetor'un kendi motoru üzerindeki performansı, ondan sonra kalitesi, yakıtı olarak yani ön planda.
Evet abi. Zetor kalitesi. Motor da kendi Zetor'un kendi motoru abi, yoksa
Mo- motoru, pompası, şanzımanı tamamen Zetor'un kendine ait.
yani başka firmaların motorunu kullanmıyor. Her şey kendinde.
Yok. Sadece kendine ait. Yani her vitesini üçe bölme özelliği var burada.
O direksiyondan mı bölüyoruz abi? Şey, vitesten bölüyoruz.
Evet. Evet. Ana vitesleri beş ileri.
beş ileri vitesimiz var.
Her viteste switch olarak yani her vitesi üçe bölme.
Elektronik olarak. Evet abi.
Elektronik shuttle. Burada Yol bilgisayar dediğimiz yani yakıtlarını, bölüm ölçer, kilo, yakıt tüketimi de gösterme özelliği var.
Ha, yakıt tüketiminde göster.
Bir de bunun en büyük özelliği sağlamlığı, kaliteli, yakıtı az yakması.
Peki abi şimdi
Yani elektronik kısmına çok fazla girmemiş.
e, biraz daha mekanik kalıyor.
Yani biraz daha mekanikli ama sağlam olsun diye, yani böyle elektronikten çok sıkıntı yaşayanlar olduğu için mekanik daha uzun ömürlü diye.
Evet. Evet abi. Bir de şöyle söyleyeyim, daha önce Zetor Türkiye'ye geldi. Belli bir dönem satıldı. Ondan sonra Zetor Türkiye'den çıktı. Şimdi yeniden piyasaya girme çabasına girdi Zetor.
Evet. Evet.
Bu yani bu traktörlerin satılıp satılmaması en büyük etken yedek parça sorunu. Bu yedek parça sorununda ne gibi çözümleriniz var? Ne gibi düşünceleriniz var abi? Ya da
Yedek parça sorununda yedek parçasını, servis sahasını genişletip böyle tabanını iyi oluşturması için çok çalışma yaptılar.
evet.
Onu aradan kaldıracaklar yani.
Yani şu anda yeni bir girdiği için dolayı zamanla bu yedek parça servisleri de Türkiye genelinde yayılacak.
Evet. Zamanla tamamen oturup oturum konumuna gelecek.
Evet abi, şimdi Konya bu biz bindiğimiz yüz kırk beygir bir traktör. Nominal yani ekstra yüz kırk beygiri ya, maksimum gücü mü ekstra yüz kırkın üzerine çıkıyor mu? Bazı traktörlerde düğmeyle o artı on beygir yazılımsal olarak mı yapılıyor?
Ee, onu yükseltme yapıyorlar da yaş, he, yazılımsal olarak ama bunun normal gücü yüz kırk beygir.
Evet.
Ha, e, yetmiyorsa bunun mesela kristal serisi olanı var daha büyük beygirlerde.
Evet abi. Ya bunun yüz kırk beygirin üzerinde traktörlerde var Zetor'un.
Bu onun var. Forterra'nın mesela yüz elli, yüz elli, yüz altmışa kadarı.
Evet.
Ondan sonrası da Forterra'nın kristal serisine döndürüyor yani daha büyük seriler yani.
Evet. Traktörün içini inceleyecek olursak abi şöyle dediğiniz üzere elektronik şatılımız var.
Yani evet, elektronik çatı var.
Şu sağdaki kollarımız arka.
Bunlar da hidrolik tamper çıkışları.
Evet abi. Traktörde arka geri görüş kamerası da mı var abi?
Bunlar evet, geri görüş kamerası var. Sunroofumuz var.
Evet, sunroof'u bayağı ön tarafta bayağı bir güzel bir açı sunuyor abi. Ön yükleme kepçede vesaire kullanırken.
Evet. Yani.
Teybimiz, klimamız sağ tarafta. Aydınlatma panelimiz hemen sağ tarafımızda.
Aynen.
Bu sarı düğmeler hidrolik şey, kuyruk mili,
Bunlar kuyruk milleri, eko modu, bin devir kuyruk mili.
yani hepsi düğme üzerinden ayarlanıyor.
E, evet, burada işte silecekleri, ısıtma, aynı arka ısıtıcı.
Ar arka cam ayna ısıtma da var.
Evet, ısıtmalı.
Evet.
Yani yan kelebek camlarımız.
Kelebek camlar.
Yani hidrolik hassasiyet özelliklerimiz defansaya girdi.
Arka hassasiyet ayarlarımız.
Mesela şanzımanın auto otomatik tuşu.
O ne işe yarıyor abi?
Evet, buna bastığımız zaman bu bizim arttırım, vites arttırımlarımızı burada otomatik kendi yapıyor yani.
Traktör kendi hissettiği anda alçaltıp yükseltiyor vitesi. Öyle bir şey mi oluyor?
Evet. Yani gerek duyduğunda vitesi arttırmak gerekiyorsa kendi arttırıyor.
He, otomatiğe alıyoruz bir nevi şanzımanı.
Evet.
Traktör kendi kendine yük, traktör çekiş durumuna ayarlıyor kendini.
Evet. Bunlar da e, autoya bastığın zaman ön hassasiyet T L S sistemi dediğimiz.
Var mı bunda abi T L S?
Bunlar T L S sistemi.
Evet. T L S'li bir traktörümüz arkadaşlar.
İstersen manuel de ayarlayabiliyorsun, istersen otomatik ayarlama kendi yol durumuna göre ayarlama yapıyor.
He, evet abi.
Otomatik çift çeker tuşu bunu.
Yani hem ön T L S'yi otomatiğe alabiliyoruz, hem dört çeker otomatiğe alabiliyoruz.
Evet.
Diferansiyelde de var mı?
Diferansiyelde de otomatik sistemi var.
Yani tarlaya girdiğimizde orada otomatiğe bastığımızda traktör kendi vitesini, kendi ön T L S'sini, çift çekerini, her şeyi otomatik kendi kendine ayarlayabiliyor.
Evet. Evet, burada otomatiğe diferansiyel kilidini bağladık ve dönüş geldi, unutmuşuz.
Evet.
Otomatik olursa kendi hemen dönmeyi hisseder hissetmez.
Yani sıra sonunda dönüşlerde otomatik kendi çıkarıyor.
He, kendi çıkarıyor.
Direkt ön şanzımanı vesaire bir sorun çıkarmadan şey yapıyor.
Yani
Peki bu traktörün fiyatı nedir abi?
bunun şu andaki e, fiyatı dört milyon
dört milyon. yüz kırk beygir bir traktör.
yüz kırk beygir.
Evet abi.
Fuara özel indirimi Konya fuarına var.
Ya Konya Tarım Fuarı'nda <laughs> gelen müşterilere her zaman olur abi.
Evet. Evet. Frenler de bunun havalı. Havalı fren var bunda.
Havalı fren. Farkı ne oluyor abi diğer frenlere?
Dört. Önlerde de diskli fren sistemi var. Hava ile çalışıyor onlar da. Daha yani güçlü bir fren sistemi yani.
Anladım abi.
Tırlarda olduğu gibi yani tırların havalı sistemi gibi de kullanmış olduğu bu Webco'nun kullanmış hava sistemini kullanıyor yani.
Hmm, anladım. Havalı fren.
Evet, havalı fren.
Bu maksimum hızı ne abi traktörümüzün? Mesela yola çıktık.
Yani on yedi on sekiz devirde yani bin sekiz yüz devirlerde kırk dört kırk beş kilometre hıza ulaşıyor.
Gidelim. Yani bu hızlarda bir traktörün çok güzel bir hız yani.
Yani.
Bizde D otuz var abi. Yola çıktığımızda kırk kırk beş gittiğimiz yani araba, bir de şöyle bir şey.
Evet.
Bazı traktörde belli bir devir geçtikten sonra hızlanıyor ama yakıta yükleniyor. Bu traktörlerde öyle hızını yakıttan çıkarmıyor. Kendi kendine yakıtını azaltarak o hızlı gitmesi de bayağı bir güzel bir tercih olmuş arkadaşım.
Evet. Yani hızını arttırıyor, devrini düşürüyor yani yakıttan tasarruf olsun diye.
Evet. Peki bu traktörümüzün ağırlığı ne kadar abi?
O da bunun ağırlığı şu anda altı bin üç yüz. altı bin.
Tam dolu mu ağırlıklarıyla beraber?
Tam dolu ağırlıkları altı bin üç yüz. Boş depoyla yani.
Tam boş mazot.
Deposu bunun iki yüz yetmiş litrede deposu var.
<laughs> Bayağı büyükmüş abi.
Yani seksen litre yakın AdBlue deposu var.
AdBlue'su da var bunun.
Evet.
Ha, seksen litre AdBlue, iki yüz yetmiş lira mazot.
Yani Euro beş motor var bunun üzerinde.
Ha, anladım.
Euro beş motor.
Bu el gazımız değil mi abi?
El gazımız.
Bir son gaz versek de bir dinlesek abi.
Tamam.
Traktörün bayağı da güzel bir kulağa hoş bir sesi var abi traktörün yani.
Evet. Yani çünkü bunun motoru Zetor'un kendi motoru olduğu zaman bu şey diyorlar, çelik piston falan dedikleri ıslak gömlek değilmiş bunların şeyleri.
Hı hı. Doğrudur abi, çok güzel.
Sesi aynı Scania'ların sesi gibi yani, anlatabiliyor.
Evet yani ciğerden geliyor sesler öyle.
Yani.
Açık dursun abi. Traktörümüzün kaputunun altında da böyle bir motorumuz yatıyor. Abinin dediği üzere kendi orijinal Zetor'un kendi motoru, şanzımanı vesaire her şeysi var arkadaşlar. Hava filtresi üst tarafta yine AdBlue'lu olduğu için traktörümüz orada E G R, egzoz sistemleri vesaire oraya konumlandırılmış. Ha, hava filtresi, yedek herhalde radyatör yedek deposu.
Yine
Hararet yapmaz. Hararet çok aç.
yani radyatör peteklerin arası bayağı bir geniş. Yani
Bayağı
temiz
topla almaz.
temizleme vesaire yönünden bayağı bir kolaylık sağlar. Şimdi şuradan şöyle indirdiğimizde traktör ön görüntüsü de bayağı bir hırçın bir bakışı var arkadaşlar. Yani bayağı traktörün görüntü olarak güzel. Tabi tarla koşullarında kullanımı nasıldır? Zetor, eski Zetor kullanıcılar yorum yaparsa daha iyi olur bu traktör hakkında arkadaşlar. Böyle arka tarafına geçecek olursak yüz kırk beygir bir traktör. Hava dört tekerden havalı frenli arkadaşlar. Arka tarafta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane otuz kiloluk ağırlığımız var. Yine çamurluk üzerinde hidrolik kolları indirip kaldırma düğmemiz, kuyruk milini çalıştırıp durdurma düğmemiz, hidrolik orta kolumuz. Yine arka tarafta dört adet, altı adet damper çıkışımız ve X hidrolik orta kolda dört tane boş çıkışımız var. Yine havalı olduğu için traktörde havalı fren çıkışlarımız vesaire burada mevcut arkadaşlar. Yine yan kollar falan bayağı bir kalınlık olarak insanı tatmin edici bir şekilde kalınlığı var. Zaten şu çeki demirini falan görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı, bayağı bir kalın malzemeden yapılmış. Yine kabin süspansiyonumuz var. Şöyle şey yaparsak tam sallayamıyorum da kabin süspansiyonlarımız da var. Yine Zetor'un başka bir serisi Zetor Major C L seksen. seksen beygir büyük ihtimalle arkadaşlar. Bir de bu traktörümüzün içine binelim. Kapımızı kapatalım. Traktörlerin içine binince bayağı bir geniş, ferahlı, yani insanı binince böyle daraltan bir kabin sistemi yok arkadaşlar. Bayağı ferah bir kabinleri var. Yine bunda da elektronik ön gösterge panelimiz. Mekanik ileri geri şatıl mı bu ne? Herhalde böyle bir şey arkadaşlar. Debriyaj yumuşak frenimiz. Burada ayak gazımız da bayağı yumuşak arkadaşlar. Vites kaç vites? bir, iki, üç, dört vites herhalde arkadaşlar bu da. Burada el gazımız gayet yumuşak bir şekilde. Arka damper çıkışlarımızı kontrol ettiğimiz kumanda kollarımız. Arka hidrolik kolları kumanda ettiğimiz kollarımız biraz daha o yüz kırk beygire göre biraz daha mekanik aksamı fazla. Yine sağ tarafımızda lambaları kontrol ettiğimiz düğmelerimiz, burada teybimiz, yine bunda da kelebek camlarımız var arkadaşlar. Gayet güzel. Burada klimalıymış. Klima sistemi buraya almışlar. Bu da bayağı bir değişik. Güzel bir görüntüsü var. Burada hosket koltuğumuz var.
Bazı şeyleri burada el freni, kuyruk mili el debriyajımız burada. Yine bu tarafta güzel bir detay arkadaşlar. Klima, kalorifer üfleme. Burada ayağımız vesaire bacaklarımız üşümesin diye burada da kalorifer çıkışlarımız var. Soğuk havalarda çalışırken direkt ayağımıza üfletip üşümeden tarlada traktörün içinde çalışmamızı sağlıyor arkadaşlar. Burada yine sunroofumuz bu traktörde de var. Gayet güzel. Zetor Major seksen. Gayet güzel, çok sessiz bir çalışma şeyi var arkadaşlar. Şöyle traktörün kapısını kapattığımda çok az bir inilti gibi hafif bir traktörün içine, kabin içine ses alıyor arkadaşlar. Bayağı güzel bir ses yalıtımı var traktörün. Yani gaz verdiğimizde şöyle gayet güzel bir ses de var traktörün arkadaşlar. Şöyle. Yani traktör biraz daha mekanik ağırlıklı olduğu için güzel bir traktöre benziyor. Tabi tarla koşullarından nasıl bir performans sergiler orası Zetor kullanıcı, eski Zetor kullanıcılar daha iyi bilirdir arkadaşlar. Şöyle el gazımız çok güzel. Yumuşacık. Hiç yok yok gibi desek daha yeridir arkadaşlar. Bir vites topuzu biraz garip gibi geldi. Üzerinde vites yok. Burada takviyemiz herhalde arkadaşlar. Üstünde sayılar olsaydı biraz daha güzel olurdu. Yine bunda da hızımızı elektro hız kilometremizi elektronik olarak buradan gösterebiliyoruz. Kilometre ne kadar hızla gittiğimizi vesaire burada görebiliyoruz arkadaşlar. Yine yakıt göstergemiz, hararetimiz, geri kalanları da bu şurada göster görebiliyoruz arkadaşlar. Yani yüz kırkın sesi biraz daha kulağa hoş geliyor. Orada duyuyorsunuz sesini arkadaşlar. Bayağı bir ses ciğerden geliyor. Çimen kardeşlerden Serhat abimizle birlikteyiz arkadaşlar. Bu Çimen kardeşler biçer döver üzerinde bayağı bir meşhurlar, etkililer yani biçer döver piyasasına yön veriyorlar diyebiliriz açıkçası.
Etkili. Yetkili servis, yedek parça anlamında Türkiye genelinde bayağı iddialıyız yani.
Bayağı iddialı yani, çoğu sosyal medya hesaplarında da görmüşsünüz zaten <laughs> arkadaşlar. Fazla söze gerek yok. Şimdi Serhat abi, şimdi burada Çimen kardeşlerin ön yükleyici kepçesi var. Onlar hakkında biraz bilgi alırsak.
Çimen kardeşler olarak bu sene bir yenilik yapmak istedik. Çiftçilerimize ön yükleyici kepçe, ön hidrolik sistemleri yaptık. Ön hidrolik sistemleriyle üç tona kadar ne gerekiyorsa önlerine takabiliyorlar.
Kuyruk mili de var mı abi?
Kuyruk mili de var.
Hidromotorlu mu peki?
Hidromotorlu.
Peki abi hangi traktörlere uyumlu, hangi traktörlere kadar çıkıyor?
Tüm traktörlerin yüz yirmi beygirine kadar uyurlu, uyarlı.
Evet.
üç tona kadar kaldırma kapasitesi var.
Evet abi.
Traktörün arkasında neyi çalıştırabiliyorsan önünde de çalıştırabiliyoruz.
Peki fiyatı nedir abi bunun?
Bu normalde biz fuardan önce iki yüz on bin liraya veriyorduk.
Evet.
Fuara özel yüz elli bin T L yaptık.
Fuar kampanyamız Çimen kardeşlerde.
Fuar bitti miydi kampanyamız da bitiyor.
<laughs> Evet abi. Arkada yükleyici kepçemize şey yapabilir miyiz biraz abi?
Kep, yükleyici kepçemiz de aynı yine kendi yapımımız. Kalitede iddialıyız.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Hangi serilere uyumlu abi? Bütün yine bütün traktörlere uyum.
Konya bölgesi. Bütün traktörlere uyumlu.
Fiyatlar nerelerde abi?
Fiyatta bu da gene fuara özel bir kampanya yaptık, iki yüz elli bin lira.
iki yüz elli bin T L. Tabi bunlar fuar özel fiyatlar arkadaşlar. Yani fuar bittikten sonra böyle fiyat almıştık hesabı <laughs> olmaz.
O fuardan sonra geçecek bu kampanyalar.
Fuara özel, Konya Tarım Fuarı'na özel. <laughs> Eyvallah Serhat abi.
Teşekkür ederim ziyaret ettiğiniz için.
Ne oldu abi? Sağ olasın. Hayırlı satışlar olsun diyelim şimdi bak. Evet arkadaşlar, Zetor standımız baya böyle kalabalık. Şimdi Zetor standı bu sefer baya bir kalabalık. Çek çek bitmiyor maşallah diyelim. Şimdi gördüğünüz üzere Star Trac traktörleri, mini bahçe traktörleri olarak Türkiye'ye getirilen Hindistan malı ama üzerinde gördüğünüz üzere Mitsubishi dizel üç silindirli bir motora sahip bahçe traktörleri arkadaş. Gördüğünüz üzere çift çeker, yani ön tekeri öyle gözüküne bakmayın, bu çift çeker bir traktör arkadaşlar. Otomatik vites diyebiliriz. Burada sadece ileri geri pedallara bastığımızda traktör ona göre, hiçbir vites seçeneği vesairemiz yok. İleri geri şeyimize bastığımızda traktörümüz ileriye geriye gidebiliyor şöyle.
Vites seçeneğimiz şurada. E, dokuz ileri üç geri.
dokuz ileri üç geri.
Aynen.
Buradan vitesimizi seçiyoruz. Buradan basınca mı gidiyor abi?
Aynen, pedallara bastığımızda, ileri pedala bastığımızda ileri yönde hareket ediyor. Geri pedalına bastığımızda geri yönde hareket ediyor.
Evet. Burada ileri geri pedallarımız bunlar arkadaşlar.
Aynen.
İleriye bastığımızda ileriye, geriye bastığımızda geriye giden.
Sol tarafımızda fren mevcut.
Yine burada da traktörde alıştığımız üzere sağ sol ayırmalı frenimiz var arkadaşlar. Ön gösterge panelimizde bu şekilde. yirmi beş yirmi altı kilometre yol hızına ulaşabilen bahçe serisi bir traktörümüz. Bu otomatik serisi yine burada kuyruk milimiz, arka hidrolik kollarımız vesairelerimiz var.
Kuyruk mili, P T O.
Öyle abi inip onlara bakalım arkadaşlar. Şöyle traktör mini bahçe serileri için çok güzel görüntüye sahip. Zaten Mitsubishi motorda dediğimiz zaten akan sular duruyor arkadaşlar. Çoğu Mitsubishi'nin namını duymayan yoktur. Arka tarafa geçecek olduğumuzda yine üç kol askı sistemimiz, çekimiz, kuyruk milimiz, orta kolumuz vesaire her şeyimiz var. Burada iki adet warp çıkışımız var.
Var.
Bu traktörün fiyatı altı yüz bin T L arkadaşlar. Bu arka R O P sistemi ortadan ve arkadan olmak üzere iki çeşit. Yine R O P'sumuz üzerinde güvenlik için döner tepe lambamız. Yine traktörün arka koltuğunda kafa dayama yerimiz, kolçaklarımız mevcut. Bu çoğu büyük traktörlerde bu kolçaklar vesaireler yok. Bir de ayarlı arkadaşlar. Şöyle görüntüsü minimalist güzel bir traktör. Dediğim bu altı yüz bin T L otomatik vites olanımız arkadaşlar. Burada da mekanik olarak vitesli olanımız var arkadaşlar. Aynı Mitsubishi motora sahip. Bu da vitesli olarak ileri geriye hareket edebilen, daha biraz önceki traktörün aynı özelliklere sahip. Mitsubishi motor, arka, yol hızımız vesaire. Aynı, sadece burada vites seçeneği olarak sadece otomatik değil vitesli olarak gidiyor.
Bir de bunların kepçe takılan sistemleri var arkadaşlar. Onlar da bayağı güzel. O tarafa geçecek olursak yine o kepçeli sistemimiz de burada. Yani boyundan büyük işler yapıyor desek yeridir. Yine burada arka traktör ağırlığı, güvenlik amaçlı ağırlığı. Ön tarafta mini kepçemiz bahçelerde, küçük çiftlik işlerinde vesaire kullanımı için gayet uygun, güzel. Mitsubishi motora sahip. Yani motor Hindistan malı bir motor değil, Mitsubishi motor olması da tabii bazı şeyleri avantaja çeviriyor. Yakıt konusundan vesaireden. Burada vitesli şeklinde vitesimiz burada bir, iki, üç geri üç vitese sahip. yirmi altı beygir Mitsubishi motora sahip. Gayet güzel. Küçük sade bir motor arkadaşlar. Yine ön tarafta akümüz, radyatörümüz, arka tarafta motorumuz.
Burada motor etlerimizi görebilirsiniz. Böyle gördüğünüz üzere Mitsubishi motor.
Hindistan malı ama traktörün motoru Mitsubishi Star Trac arkadaşlar. Gayet güzel. yirmi altı beygir. Bahçe serileri için, bahçe, minik yani küçük çiftlik işleri için üretilmiş. Tekerleri vesaire opsiyon olarak değiştirebilir. Bu otomatik olan traktörümüz arkadaşlar. Bunun fiyatı altı yüz bin T L.
Konya Tarım Fuarı'ndan herkese selamlar. Tarım günlüğünü herkes takip etsin, beğeni atsın.
Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın lütfen.
Desteklerinizi görüşürüz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Konya'da selamlar.